İyi günler. Televizyon Dizi Pusulası Dizi Eleştirisinin Temelleri kitabım yeni yayınlandı. Yani kısa bir süre önce yayınlandı e-yayınlarında. O bağlamda da ben hem bu kitabı tanıtan hem de diziler üzerine bir tartışmaya yol açan kısa videolar hazırlamaya karar verdim. Bugünkü konu toplumsal cinsiyet üzerine. Zaten kitabın ağırlığını da bu konu oluşturuyor. Yani kitabın ilk bölümünde daha çok dizi eleştirisi üzerinde dururken ikinci bölümde kadınların bu toplumumuzda nasıl temsil edildiklerini dizilerde bunu irdelemeye çalışıyorum. Şimdi Avrupa Temel Hakları Ajansı'nın verdiği küresel cinsiyet raporuna göre Türkiye 144 ülke arasında 131. sırada kadın hakları açısından. Yani çok kötü bir şeyi var, imajı var. Tabii bunun daha beteri Afrika ülkeleri ya da iç savaşı olan ülkeler, Orta Doğu ülkeleri gibi. Bu bağlamda dizilerde kadınlar nasıl temsil ediliyor? Feodal ve ataerkil sistem nasıl gösteriliyor? Bunlar önem kazanıyor doğal olarak. Şimdi dizilerde, yerli dizilere baktığımız vakit iki kategori görüyoruz. Bir statükoyu koruyan kadınlar, yani bunlar işte ataerkil sistemin içselleştirmiş olan, bir de bir yerde bunun dışına çıkan, yeni bir arayış içinde olan kadınlar ki o tür kadın karakterleri daha azınlıkta. Yani binlerce dizinin içinde ancak zorla bulabiliyorsunuz bu tür bir başkaldırıyı gündeme getiren ya da yeni bir arayışı, öyle diyeyim, gündeme getiren kadınları. Şimdi sistemin içinde yer alan kadınlar bir yerde hep kendilerini bir erkeğe bağımlı olarak ve bağlı olarak var etmeye çalışıyorlar. Yani güzel bir kadınsa işte zengin bir koca bulma, bu en büyük bir hayal. Hep bunu görüyoruz. İkinci şey annelik. Yani bir çocuk, özellikle erkek çocuk doğurmuşsa tabii ki büyük bir aşama şey yapmış oluyor. Annelik kariyeri diyoruz biz buna. Annelik kariyerinde çok yüksek bir noktaya ulaşmış oluyor ve ataerkil sistemin içinde konumu yükseliyor ve onun da söz hakkı oluyor.
Bu hep hiç değişmez bir şey olarak dizilerde gösteriliyor. Çoğu kez de çok doğal bir biçimde gösteriliyor. Yani sanki bunun böyle olması gerekiyormuş gibi. Bu bağlamda da kadınlar, işte farklı kadın karakterleri olduğunu görüyoruz. İşte bizim kendimizi yakın hissedeceğimiz çok güzel kadınlar ve işte zengin ve onları koruyacak bir erkeğe, sonunda erkeği bulan kadınlar. Kötü kadınlar var. Alavera dalaverayla istedikleri şeye ulaşmak isteyen, yani bir yerde cadı kadınlar diyoruz buna, ataerkilliğin içinde. Ya da böyle çirkin, suratsız, evde kalmış, işte ne bileyim engelli kadınlar var. Onlar da onlara da sadece acıyarak bakabiliyoruz. Bu şekilde kadınlar belli kategorilere ayrılıyor. Ama sistemin içinde mesela kendini gerçekleştirmek isteyen, kendi ayaklarının üzerinde durmak isteyen, bunun için mücadele eden kadınlara pek rastlamıyoruz. Zaten dikkat ederseniz hep erkekler arası bir savaş var, bir mücadele var. O mücadelenin içinde de kadınlar yer alıyorlar. Ama bir de hani kendini bir yerde ben kimim sorusunu en azından soran kadınlar da var. Bunları daha çok internet dizilerinde görüyoruz. Mesela Fiçi diye bir dizi var. Oradaki kadın karakter bir dansçı, baş kadın karakter dansçı ve çok iyi bir dansçı olmak istiyor. Müthiş sanat şeyi, yeteneği çok. Fakat bunu işte o ataerkil sistemin içinde, o koşullar içinde istediği gibi gerçekleştiremiyor. Ama en azından şu soruyu soruyor ki ben kimim? Yani niye ben erkeklerin elinde sürekli oyuncak oluyorum? Bu soruyu sorması bile bence bir farkındalığı gösteriyor. O açıdan da diziyi zaten olumlu olarak değerlendiriyorum. Bir de ya da yine internet dizilerinden Şahsiyet dizisinde bir polis karakter var. O da işte korkunç şiddet dolu bir eril dünyada, yani kadınların tecavüze, tacize uğradıkları filan, bir şekilde kendini gerçekleştirmek istiyor. Bir arayış içinde ve bir çocukluk travmasını aşmak istiyor. Ama bunu kendi başına yapmaya çalışıyor. Bu da yine bir önemli bir çizgi. Ya da kadının uğradığı haksızlığa baş kaldırması. İşte benim çok beğendiğim bir dizi Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisiydi. Yani müthiş bir direnme var, başkaldırı var. Bir köylü kız tecavüze uğramış. Müthiş bir travmatik bir olay. Ama yavaş yavaş kendini buluyor, bir arayışa geçiyor ve inanılmaz bir mücadele veriyor. Yani düşünecek olursanız bu milyonlarca kadına da bu durumda olan cesaret veren bir dizi. O açıdan da çok olumlu.
Tabii tek tük var. Mesela Tomris Giritlioğlu'nun Kasaba diye bir dizisi var. Onu kitapta kullanmadım çünkü sonradan keşfettim. O dizide de kadın tabii erkekler yaşamına giriyor, çıkıyor ama kendi başına bir arayış içinde. Yani kendini gerçekleştirmek istiyor erkeklerden bağımsız olarak. İşte bu noktada çok önemli. Yani kadının ataerkil sistemde kendisine dayatılan rollerle %100 özdeşleşmemesi, bir farkındalık geliştirmesi, sorular sormaya başlaması ve kendini gerçekleştirmek için de bir arayışa girmesi. Bu bağlamda ben kitabın dediğim gibi ağırlığını toplumsal cinsiyet konusu oluşturuyor ve ikinci bölümü tamamıyla buna ayırdım. Çok çeşitli örneklerle bunu farklı açılardan irdelemeye çalışıyorum. Önümüzdeki günlerde de kısa videolarla bu konular üzerinde duracağım. Mesela aile nasıl işleniyor, aile kavramı nasıl bizde, dizilerde nasıl ortaya çıkıyor ya da annelik tek başına bir şey ya da genç kızlara nasıl bakılıyor. Yani bunların hepsi küçük birer konu üzerinde tartışmamız gereken. Şimdi benim sizden ricam, ben bunu Instagram ya da işte Face'e koyduğumda sizin de kendi görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazmanız. Yani böyle bir tartışma oluşsun istiyorum. Ya zaten yaptığım videolarında bir yerde anlamı o. Kitaba gelince kitabı tabii Amazon ya da başka bir kuruluştan ısmarlayabilirsiniz. Tekrar adını söylüyorum. Televizyon Dizi Pusulası, Dizi Eleştirisinin Temelleri.